Gündem Özel devam ediyor değerli izleyenler. Bugün bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bugün Albaraka Türk ve Nadir Metal Rafineri bir altın toplama günü yaptı. Aynı zamanda bu etkinlik yarın da devam edecek. İşte bu konunun ayrıntılarında Nadir Metal Rafineri eksperi Sayın Şakir Ünlü ile konuşacağız. Kendisi stüdyoda konuğumuz. Sayın Ünlü merhaba, hoş geldiniz Gündem Özel'e.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim söylediğimiz gibi bugün altın toplama günü yapıldı. Yarın da yine devam edecek. Bir kere amaç neydi?
Evet.
Bu yola nasıl çıkıldı? Öncelikle öyle başlayalım isterseniz.
Amaç müşterilerimizin yastık altı dediğimiz altınlarının tamamen ekonomiye geçmesi ve tamamen piyasaya sürülmesi.
Hı hı. Evet. Yastık altı birikmiş altınımız var diyelim ki Türk halkının aslında çok meşhurdur, öyle değil mi?
Hı hı. Tabii. Evet.
Hemen hemen hepimizin 3-5 böyle kıyıda köşede birikmişliği vardır.
Tabii tabii.
Bunun daha iyi bir şekilde değerlendirilmesi amacıyla böyle bir uygulamaya gidildi.
Tabii ki.
Peki yöntem nedir? Nasıl yapılıyor?
Yöntem müşterilerimizin muhtelif altınları, buna bilezik, kolye, çeyrek, tam altın, 14 ayar, 18 ayar, 22 ayar altınlarını 24 ayar saf altına dönüştürmek ve altın hesabı açmak.
Hı hı.
Bunların getirisi ise müşterilerimize 100.000 TL'ye kadar devlet güvencesi altında olup bu işlemleri ATM'lerden, internet bankacılığından yapabilmekteler.
Hı hı.
Zaten bankamızda da müşterilerimiz geldiğinde güvenlik açısından görüntülü ve ses kaydı altında yapıyoruz bunları.
Evet.
Tamamen güvenlikli bir şekilde.
Son derece güvenilir diyorsunuz.
Tabii ki.
Her şey kayıt altında.
Tabii ki.
Peki dediğimiz gibi az önce de söyledik. Bu insanların yastık altı birikimlerinin daha iyi bir şekilde değerlendirilmesi amaçlanıyor. Ama peki müşteriye daha farklı ne gibi faydalar olacaktır? Ne gibi avantajlar sağlayacaktır?
Yani burada genel amaç Allah göstermesin hırsızlık olaylarını tamamen ortadan kaldırmak.
Değil mi?
Yani insanlar tabii ki insanlar tatile gittikleri zaman yani akılları evde kalsın istemiyoruz.
Özellikle son dönemlerde oldukça yaygınlaştı. Hı hı. Hı hı.
Yani
Muhakkak. Aynı zamanda bir güvenlik yöntemi de var bu işin içinde, değil mi?
tabii ki, tabii ki.
Çünkü malum özellikle son yıllarda artık hırsızlık olayları da son derece arttı.
Hı hı.
Akıl almaz yöntemlere de başvurulabiliyor. Bu anlamda son derece keyifli ve güvenli bir yöntem.
Allah göstermesin, evet.
Peki şimdi tabii topladığınız altınlarda hesaplar açılmadan önce herhangi bir kesinti yapılır mı? Herhangi bir masrafı olacak mı müşteri için? Biraz bunlar da önemli tabii, paradan bahsediyoruz malum.
Hı hı.
Biraz onlara da açıklık getirelim isterseniz.
Tabii müşterilerimiz hesap işletim ücreti ödemiyorlar ama altınlarını getirdiklerinde muhtelif zinetlerini 22 ayardan 24 ayara dönüştürdüğümüzden dolayı bir rafinasyon bedeli oluyor.
Hı hı.
O da binde bir uyguladığımız 1 gram cinsi.
Evet. Hı hı.
Yani örnek vereyim isterseniz 100 gram müşterimizin altını olduğunu düşünelim. Yani 0.10 santim, o da 12 lira gibi bir paraya tekabül ediyor.
Evet.
Bunun gibi çok cüzi bir masrafı var.
Hı hı.
O da rafinasyon bedeli.
Evet. Böylelikle biraz daha güvenli bir şekilde birikimlerimizi daha iyi bir şekilde değerlendirmiş olacağız.
Tabii ki.
Buradan bizi izleyenlere de aynı zamanda duyurmuş olalım. Söylediğimiz gibi bugün yapıldı Albaraka Türk ve Nadir Metal Rafineri İşbirliği'nde yarın da devam edecek.
Yarın devam edecek.
İsteyenler bu fırsattan yararlanabilir diyelim.
Tabii bu Türkiye'nin her tarafında Albaraka şubelerinde yapılmakta.
Hı hı. Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Yayından önce de söylediğiniz vaktiniz kısıtlı, çok da tutmak istemiyorum sizi. Eğer eklemek istedikleriniz varsa birkaç cümleyle alabiliriz tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz bize yayınımıza katıldığınız için.
Hoşça kalın.
Evet, Gündem Özel devam ediyor değerli izleyenler.